Başlık: Küçük Kasabada Gizemli Hazine Avı, Tarihi Keşiflerle Dolu İngilizce Hikaye. Açıklama: Emre, Ayşe ve Jack'le birlikte küçük bir kasabanın gizli tarihini keşfedeceğimiz heyecan verici bir İngilizce hikaye anlatımına katılın. Bu sürükleyici videomuzda keşif, topluluk ve unutulmuş hikayelerin büyüsüne odaklanıyoruz. Hikayemiz, üçlünün güneşli bir öğleden sonra eski, sarmaşıklarla kaplı bir eve rastlamasıyla başlıyor. Karşılaştıkları esrarengiz eski bir harita, gizemli semboller ve işaretlerle dolu. Bu tarihi bulmacayı çözmek için kasabanın farklı yerlerini ziyaret ederken, kasabanın zengin ve unutulmuş geçmişini keşfetmeye başlıyorlar. Bu İngilizce öğrenme videosu sadece bir hikayeden ibaret değil. Kültür, tarih ve topluluğun gücüne açılan bir pencere. Maceralarının her adımı İngilizce öğrenenler için dinleme ve anlama becerilerini geliştirmek için bir fırsat sunarken, sürükleyici bir anlatı içinde yer almanızı sağlıyor. İçindekiler: Resmedilemeye değer bir kasabada geçen heyecan verici bir hikaye. Her seviyeden İngilizce öğrenen için etkileşimli anlatım. Kültürel içgörüler ve tarihi keşifler. Bağlam ve anlatım aracılığıyla kelime dağarcığı geliştirme. Anlama ve etkileşimi artırmak için interaktif sorular. İster İngilizce öğrenen biri olun, ister hikaye meraklısı, bu video zenginleştirici ve eğlenceli bir deneyim vaat ediyor. Not defterinizi alın, yerinizi belirleyin ve bu küçük kasabanın içinde gizlenen sırları birlikte çözmeye başlayalım. İngilizce
As the days passed, Emre, Ayşe, and Jack became well-known figures in the small town. Their act of kindness towards the boy and his family had spread like wildfire, earning them the respect and admiration of the locals. The trio felt a deep sense of belonging in their new home, and their days were filled with new adventures and meaningful interactions. One sunny afternoon, while exploring a less frequented part of the town, they stumbled upon an old, seemingly abandoned house. Its walls were covered in ivy, and the garden was overrun with wildflowers. Despite its neglected appearance, there was a certain charm about the place. Curiosity piqued, Jack, with his camera at the ready, suggested they take a closer look. As they cautiously made their way through the overgrown garden, Ayşe spotted something unusual: a small, intricately carved wooden box partially buried under a bush. With a mixture of excitement and apprehension, they opened the box to find an old, faded map of the town with a series of cryptic symbols and markings. Intrigued by this mysterious find, they decided to investigate further, hoping to uncover the secrets hidden within the map.
Their quest led them to various historical landmarks, each marked on the map with a symbol. They discovered that the symbols represented important events in the town's history, some of which had been forgotten over time. With each discovery, they learned more about the town's past, its people, and the stories that had shaped it. As they delved deeper into the mystery, they encountered a series of challenges and puzzles that tested their wits and determination. They met with local historians, scoured the town's archives, and even interviewed the oldest residents, piecing together the forgotten tales of the town. Their adventure not only brought to light the rich history of the town, but also brought its people together, reigniting a sense of pride and community spirit. The map eventually led them to a hidden treasure, not of gold or jewels, but a collection of historical artifacts and documents that offered a unique glimpse into the town's heritage. The unveiling of the treasure was celebrated with a grand festival, with Emre, Ayşe, and Jack as guests of honor. Their journey had turned them into local heroes, and the bonds they formed with each other and the townspeople were stronger than ever. As they stood together, watching the festivities, they realized that their move to the small town was the beginning of an incredible chapter in their lives. They had found friendship, adventure, and a place to call home. And as the sun set over the town, they knew there were still many more stories waiting to be discovered, just around the corner. Their act of kindness.
Türkçe'de onların nezaket hareketi veya onların iyiliksever davranışı anlamına gelir. Bu ifade, bir kişi veya kişilerin göstermiş olduğu nazik veya yardımsever davranışı belirtir.
Earning them.
Türkçe'ye onlara kazandırıyor ya da onların kazanmalarını sağlıyor olarak çevrilebilir. Bu ifade, bir kişinin veya grubun bir şey yaparak belirli bir sonuç ya da ödül elde ettiğini belirtir. Bu bağlamda, genellikle bir eylem veya davranışın olumlu sonuçlar veya ödüller getirdiği durumları ifade eder.
Admiration of the locals.
İfadesi Türkçe'ye yerel halkın hayranlığı veya yerel halkın takdiri olarak çevrilebilir. Bu ifade, yerel halkın bir kişiye veya gruba gösterdiği takdir ve hayranlık duygularını ifade eder.
Meaningful interactions.
Türkçe'de anlamlı etkileşimler anlamına gelir. Bu ifade, insanlar arasında önemli, etkili ve değerli olarak algılanan iletişim veya etkileşimleri tanımlar. Bu tür etkileşimler genellikle derin konuları, duygusal bağları veya önemli konuşmaları içerir ve katılımcılar için değerli veya önemli olabilir.
While exploring a less frequented part of the town.
İfadesi Türkçe'ye kasabanın daha az ziyaret edilen bir bölümünü keşfederken olarak çevrilebilir. Bu ifade, bir kişinin ya da grubun genellikle daha az insanın uğradığı, daha az bilinen veya popüler olmayan bir kasaba veya şehir bölgesini dolaştığını veya keşfettiğini anlatır.
They stumbled upon.
Türkçe'ye tesadüfen rastladılar veya yakalarında buldular olarak çevrilebilir. Bu ifade, bir kişinin ya da grubun beklenmedik bir şekilde, genellikle tesadüfen bir şeye veya bir duruma rastlaması anlamına gelir.
Covered in ivy.
Türkçe'de sarmaşıklarla kaplı anlamına gelir. Bu ifade, bir nesnenin, yapının veya alanın sarmaşıklar veya benzeri tırmanıcı bitkilerle tamamen veya büyük oranda kaplandığını belirtir.
The garden was overrun with wildflowers.
Türkçe'ye bahçe yabani çiçeklerle dolup taşmıştı veya bahçe yabani çiçeklerle kaplanmıştı olarak çevrilebilir. Bu ifade, bahçenin yabani çiçekler tarafından aşırı derecede işgal edilmiş olduğunu, yani çok sayıda yabani çiçekle dolu olduğunu belirtir.
Despite its neglected appearance.
Türkçe'ye ihmal edilmiş görünümüne rağmen olarak çevrilebilir. Bu ifade, bir yerin veya nesnenin bakımsız ve ihmal edilmiş bir görünüşe sahip olmasına rağmen, bunun dışındaki bir duruma veya olguya dikkat çekmek için kullanılır.
There was a certain charm about the place.
Türkçe'ye yer hakkında belirli bir çekicilik vardı veya yere özgü bir cazibe vardı olarak çevrilebilir. Bu ifade, bir yerin belirli bir çekiciliğe veya hoş bir özelliğe sahip olduğunu, genellikle dış görünüşünün aksine, anlatır.
Curiosity piqued.
Türkçe'ye merak uyandı veya merakı tetiklendi olarak çevrilebilir. Bu ifade, bir kişinin veya grubun ilgisinin veya merakının özellikle bir durum, nesne ya da konu tarafından güçlü bir şekilde uyandırıldığını belirtir.
Suggested they take a closer look.
Türkçe'ye daha yakından bakmalarını önerdi veya daha yakından incelemeleri için tavsiye etti olarak çevrilebilir. Bu ifade, bir kişinin veya grup üyelerinin bir şeye daha detaylı veya yakından bakmaları gerektiği yönünde bir öneri ya da tavsiyede bulunduğunu belirtir.
As they cautiously made their way through the overgrown garden.
Türkçe'ye dikkatlice aşırı büyümüş bahçenin içinden yol aldıkları sırada olarak çevrilebilir. Bu ifade, bir kişi veya grupların kontrolsüz bir şekilde büyümüş ve bakımsız bir bahçe içerisinde dikkatli bir şekilde ilerlediklerini anlatır.
Intricately carved wooden box partially buried under a bush.
İfadesi Türkçe'ye bir çalının altında kısmen gömülü, karmaşık şekilde oymalı ahşap kutu olarak çevrilebilir. Bu ifade, detaylı ve özenle oyulmuş bir ahşap kutunun, bir çalının altında kısmen toprakla kaplı olduğu durumu tanımlar.
With a mixture of excitement and apprehension.
İfadesi Türkçe'ye heyecan ve endişe karışımı ile olarak çevrilebilir. Bu ifade, bir kişinin veya grubun bir duruma hem heyecanlı hem de tedirgin bir şekilde yaklaştığını belirtir. Heyecan, olumlu bir beklenti veya merak duygusunu. Endişe ise olası riskler veya olumsuz sonuçlara karşı bir kaygıyı ifade eder.
With a series of cryptic symbols and markings.
Türkçe'ye bir dizi gizemli sembol ve işaretlerle olarak çevrilebilir. Bu ifade, anlamı kolayca çözülemeyen, gizemli veya şifreli sembollerin ve işaretlerin bulunduğu bir durumu tanımlar.
Intrigued by this mysterious find.
Türkçe'ye bu gizemli buluntu tarafından meraklandırılmış olarak veya bu esrarengiz keşfe ilgi duyarak olarak çevrilebilir. Bu ifade, bir kişinin veya grubun gizemli veya anlaşılmaz bir nesne veya durumla karşılaştığında hissettikleri ilgi ve merakı ifade eder.
They decided to investigate further.
Türkçe'ye daha fazla araştırma yapmaya karar verdiler olarak çevrilebilir. Bu ifade, bir kişi veya grubun ilgilerini çeken bir konu veya durum hakkında daha fazla bilgi edinmek, detayları anlamak veya keşfetmek için bilinçli bir karar aldıklarını belirtir.
Their quest led them to various historical landmarks.
İfadesi Türkçe'ye araştırmaları onları çeşitli tarihi yerlere götürdü olarak çevrilebilir. Bu ifade, bir kişi veya grubun yaptığı araştırmanın veya arayışın, onları farklı tarihi öneme sahip yerlere veya anıtlara yönlendirdiğini belirtir.
Had shaped it.
Türkçe'ye şekillendirmişti veya ona şekil vermişti olarak çevrilebilir. Bu ifade, geçmişte gerçekleşen bir eylemin ya da sürecin, bir şeyin ya da durumun şu anki halini veya yapısını oluşturduğunu belirtir.
As they delved deeper into the mystery.
Türkçe'ye sırrın derinliklerine daha fazla daldıkça veya bu gizemi daha fazla araştırdıkça olarak çevrilebilir. Bu ifade, bir kişi veya grubun bir gizemi, sırrı ya da karmaşık bir durumu daha detaylı ve derinlemesine incelemeye devam ettiğini belirtir.
Scoured the town's archives.
Türkçe'ye kasabanın arşivlerini didik didik aradılar veya kasabanın arşivlerini temizlik yaptılar olarak çevrilebilir. Bu ifade, bir kişi veya grubun genellikle bilgi veya belgeler aramak amacıyla kasabanın tarihi kayıtlarını, arşivlerini dikkatlice ve ayrıntılı bir şekilde incelediklerini belirtir.